Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz. Wolfgang Reis ile Kaytan bıyıklı Osmanlı padişahının Alman kuzeni olan Wolfgang kahramanımız ile e, Constant maceralarına devam ediyoruz. En son T ne zaman oynadıydım hatırlamıyorum oyunu. Şöyle bir baktığımızda haritayı bayağı az açmışız. Dördüncü gündeyiz. Bu seferlik oynadığımda normalde ilk olarak haritayı açmayı e, strateji ediniyorum kendime. Ancak bu sefer gidelim diyorum ki şuraya base'imizi kuralım. E, ondan sonra oynayalım diyorum. Ne dersiniz? Bence çok güzel dersiniz. Çok da süper dersiniz. Çünkü bunu duyduktan sonra biliyorum ki hepiniz abone oldunuz, like'ınızı attınız, yorumunuzu yaptınız. Evet ya da hayır diye, beğendim bu fikri, harika olmuş diye diye düşünüyorum. Evet, e, şimdik o tarafa doğru yavaştan yolcu olalım. Buradan pembeden pembeye dandik bir wormhole'umuz vardı. Mavi wormhole nereye açılıyordu ama? Ha şuraya. Aa, daha burada açıklarımız varmış bizim. Ha, buralar. Ha, şimdi hatırladım bak. Tamam. Bir de bizim Walking Cane'imiz vardı değil mi? Aynen öyle. E süper. Hadi o zaman gidelim. Siz abone oldunuz zaten biliyorum ben. <clears throat> Şöyle uzayalım. Bir yandan çubuk mubuk toplarız. Bir de şurada şey toplamamız gerekecek bolca. Ee, ot. Ot toplayacağız. Şunlar pişmiş değil mi? Evet. Yemek ihtiyacımız şu an için fazla yok. Akıl sağlığımızı da bir yandan düşürmeye çalışıyoruz. Çünkü e, şu Nightmare Fuel'lardan toplamak istiyorduk diye hatırlıyorum. Evet, devam edelim bakalım. Ancak sanırsam çıkmaz sokağa denk geldik. Buraya bizim şöyle yukarıdan dolanmamız lazım. Peki gidelim. Ay, hapşıracak gibiyim. Hapşırırsam korkmayın. Ee, bu arada bugün ayın yirmi altısı, yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç Perşembe. Ee, Epic Games bugün Cadılar Bayramı'na özel Evil Within iki oyununu verdi. <clears throat> Ben de arada böyle korku oyunları oynamayı severim.
Ee, dolayısıyla diyorum ki ha, bunları artık şey yapamıyorduk. Güçlü olmadığımız için bir korku oyunu serisi başlatmak istiyorum ama bakalım bu oyun o oyun mu? Bir denemek istiyorum oyunu. Biraz şey indirdim oyunu. Biraz bakacağım. Oynamaya değer mi? Videosunu çekeceğim. Koyar mıyım, koymaz mıyım? Bilemiyorum. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Korku oyunu güzel olur diye düşünüyorum. Ama kamera da evde değil şu anda. Ama biz nereden gideceğiz buraya? Oho. Kameralı olsa daha iyi olur değil mi? Bence öyle. Dididin. Gel buraya. He. Bunu yiyelim. <coughs> Köstebenkimiz var. Ee, Base'e gideceğiz. Yol bulamıyoruz arkadaş. Bu ne arkadaş? Bizim odun durumumuz ne? yirmi sekiz. İyi, idare eder. Şöyle haritayı aça aça gidelim ama değil mi? Oo, hadi kardeşler. Buraya getirip aslında şöyle güçlü bosslardan bir tanesini bayağı arıları yem edebiliriz. Aha. Aha. Bizim gear'ımız var mıydı? Bir dakika hemen hatırlamak için bakmak istiyorum. Ee, biz bu oyunda henüz şeyi bulamadıydık değil mi? Chester'ı. Chester'ı bulamadık. Gear'ımız yok. Ee, o zaman ben diyorum ki burada bir gear kasalım hemen. iki dakika. Ne dersiniz? <laughs> At! Senden dayak yemeyeceğim at. Ama köstebeğe de senin gear'ları Allah. Lan köstebek yüzünden oldu hep bunlar, biliyorsunuz değil mi? Yakınındayken dikkatimi dağıttı. O gear'ları çalar mı acaba dedim. Tamam, gear'ımız var iki tane. Süper oldu bu. Çünkü buzdolabı yapmak istiyorum. Ama işte güçlü olmadığımız için biraz şey sürdü, uzun sürdü. Aga bu ne? Adada mıyız biz? Gerçekten burayla bağlantımız yok muymuş bizim ya? <clears throat> Evet, yapacak bir şey yok. Tekrar gidip şu pembiş pembişko wormhole'umuza gidiyoruz. Bu arada wormhole e, işe yaramaz demiştim yakın olduğu için. Ama ve lakin adada çıktığı için öbür ucu gayet de işe yaradı. Bu arada bir dakikanızı rica edeceğim. Bir öksürmek istiyorum. Çok gıcık geldi.
Ay evet. Parçala Behçet. Bak hayalet şeyde kaldı ya. Ah, M'ye basacaktık, Ö'ye bastık yine. Şuradan aşağı sallanacağız. Biraz geniş alalım da oraları da aça aça gidelim. Değil mi? Aha. Gel kardeş. Ben de seni bekliyordum. Ne oldu? Bir güçlendik ha. Şimdi daha güzel keserim ben seni. Hop, kesildiniz beyefendi. Seni de çok rahat keserim dombili baykuş. Aa, vuramadım ben sana. Aa, benim şey oldu. Akıl sağlığım güzelleştik biraz. Peki. Gazmaya devam. Burada bir adet Purple Gem. Purple. Purple Gem bulduk. Buraları daha sonra gelir kazarız mezarları. Altınımızı alalım şuradan. Walking cane'imizi elimize almayı unutmayalım. Hızlı yürümek için. Bunlar önemli şeyler. Altın, altına hücum. Severiz. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet, borsada paranız varsa çıkın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Savaş başladı biliyorsunuz. İyice dünya nereye gidiyor belli olmayan bir dönemece doğru gitmekteyiz maalesef. Onun için borsadan çıkın derim ben size. Altın alın derim. Ama ve lakin ekonomist değilim tabii ki. Zaten parayla, pulla işimiz gücümüz rast gitseydi veya bir şeyler bilseydik bu hallerde olmazdık. Ee, yolumuzu açmadan önce şurada bir samanlıklı, ne deniyor buraya? Savana, savana den, bilmiyorum abi. Bu biyomun adını bilmiyorum. Bilenler yazsın. Şu otları bir çözelim şuradan. Çünkü çok az otumuz var. Çok lazım olacak bu otlar bize. Bu gece ot toplamakla geçsin. <clears throat> Gece ot yolucusu. Gece vak gece olduğunda acımasız bir ot katiline dönüşürüm ben.
Sen şöyle gelsene. Aa, sen bana mı geliyorsun? Gel. Ay çok geldim. Hiç beğenmedim bu gelişleri. Gel paşam, gel kuzum, gel anam gel. Heh. Ölmedin mi? Ha, ben şey değilim, mighty değilim. Onun için oluyor bunlar. Peki. <clears throat> Şu otları toplayıp gidelim. Base'imizin temellerini atalım. Bir science machine yapabiliyorsak sonra, yanlış hatırlamıyorsam elimizdeki malzemeler yeterli olur. Bir alchemy engine yapalım. Ondan sonracığıma base'imizi kurup biraz da öyle takılalım bakalım. Aha, şurada ne var? Neymiş burası? Ne oluyor burada? Bunlar ne? Marble tree. Ha, ne kadar hoş. Ne kadar güzel. Örümcengimiz de var. Seni de keseriz geliriz bir ara. Ee, ben bunu fırlatamayacağım buna. Aa dur lan, yemek yemeyi unuttuk. yüz otuz yedi. Ee, şu kurbağaları bir bitirelim. Şunları da bir yiyelim. on iki buçuk. Oh, mis gibi olduk. Yine mis gibi olduk, mis. Tavşan. Yürü git buradan. Gölge tavşan. Tavşanları gölge şeklinde böyle yapmak kimin aklına geldi acaba? Bir tık daha büyütmeyelim. Evet, biz slot machine'imizin yanına geldik. Şuraya kurulabiliriz aslında şöyle yapıp. Çok da güzel olur bence. Ama ben şuradan bir size slot machine'in çalışma prensibini gösterdim daha önce, hatırlamıyorum ama bir göstermek istiyorum. Buradan atıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Mesela bak. Aha, altını geri verdi. Okey, nice. O bir ses, acayip bir ses çıktı bu sefer. Aha. Aha. Sivrisinekler. Bir yandan da gölge yaratıklar. Kelebeği de görmedim zannetmeyin. Onu da gördüm ama şu an için elim dolu. Chester'ımız olsaydı gider ona dalarlardı şimdi onlar. <clears throat> Neye dalıyorsunuz? Ne yapıyoruz? Ay gel buraya. Keşke Mighty olaydım. <clears throat> Kelebek kardeş sen neredesin? Atak. Atak Titan. Çiçek. Ya da çiçeği değil. Attack on Titan. Ya bu arkadaşları işte <clears throat> yakalaması biraz sıkıntı.
Siz kiminle dövüşüyorsunuz acaba orada? Ha, kurbağalarla mı? Ya şu örüm şeyi, kelebeği yakalamak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum şu anda. <coughs> Yediniz mi? Afiyet olsun. Görüşeceğiz sizinle daha sonra. Ben haritayı niye döndürmüyorum ya? Eee, kaçamadım bu sefer Kelebek Bey. <coughs> Hadi şunları da bitirelim ya. Güzel bir şeyler verir belki. Aha. Ne vereceksin abime? Vay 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 vay. Bu ne? Sewing kit. Aa, çok iyi. Sizi şuraya almak istiyorum arkadaşlar. Seninle Top Hat'le herhalde bir adet e, structure yapılıyordu diye hatırlıyorum. Neyse bakarız. Ben şimdi dur bakayım. Unpause edelim. Şöyle çevireceğim haritayı ve şuraya kuracağım. Hemen bir e, oyunu durdurarak Science Machine'imizi şuraya dikelim. <clears throat> Hemen Alchemy Machine yapacağım ama dur, hediyemizi açalım önce. Ne geldi? Beyaz eldiven. Ne? Kırmızıdan memnunum. Dolayısıyla kul- kullanıyorum lan. Hadi bakalım. Aa, buradan değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi. Peki. Beyaz eldiven. Evet. Şöyle, teni de beyaz, hiç beğenmedim. Kırmızı daha bir hoş. Ee, güzel ya. Yok yok, bu güzel. Bu da güzel. Eldivenimiz de güzel. Kırmızı bir ayakkabı mı? Topuklu giydiren mi? <laughs> Hadi giydir, tamam. Çok sevdim. Abo. Topuklu topuklu. Wolfgang topuklu Wolfgang yaptım. Evet. Kaç dakika oldu video? Aa, on beş dakika olmuş. Ben bu bölümü burada bitireceğim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık geçeriz. <clears throat> Şey yapımla, base yapımla. <clears throat> Özür diliyorum, boğazım biraz sıkıcık tuttu da. Evet. Videoyu kapatırken abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ee, öğrencim Arda Pak'ın da selamı var. Ben de ona selam söylüyorum. Siz de ona selam söyleyin ama güzel selam söyleyin. Öyle selam söylemeyin. Anladınız siz. Öpüldünüz. Kendinize çok iyi bakınız efendim. Hoşçakalınız. Bye bye.